Sisam'ın da aralarında bulunduğu adalarda hiçbir deniz üssü ve
Lozan Anlaşması olsun, diğer daha önceki anlaşmalara göre ve en sonunda Lozan deniz üssü ve hiçbir istihkam bulunmayacağına dair taahhüt aldı.
Geçeyim o köşeye, beni de çek.
Yine burada bu topraklar Türkiye'nin siyasi ısrarına dokunuyor diyebiliriz. Çünkü Sayın Dışişleri Bakanı yapmış olduğu açıklamada Türkiye'nin sergilemiş olduğu politikalara karşı bugünlerde bunun uygulanması ile bölgede bu Rusya-Ukrayna krizinden kaynaklanan çatışmaların geriliminin eşine değecek olduğunu tüm Batı ülkeleri, Avrupa ülkeleri de gördü ve Türkiye burada bir güvenlik ve bulundular. Deniz üssü, hava üssü, kara üssü olmak üzere burada üs bulundular olacak ama Türkiye bunu mutlaka diplomatik yolda çözmek isteyecektir. Çünkü bu da
Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe yayın konuğumuzdu. Kendisine bir kez
20 yıl oldu. Yazıhanemiz vardı aşağıda eski muhtarlıkta. Orada arkadaşlarla falan toplanıyorduk. Sonra sağ olsun belediye başkanı büyükşehir olunca bizi oradan tahliye etti. Ben de onları topladım, buraya getirdim. Getirince gelen tespihcilerin de dikkatini çekmeye başladı. Toplaya toplaya bu hale geldik. Çok nadir hediye eden de var ama çok az. Yani genelde kendi imkanlarımızdan. Ben de hiç tahmin etmedim bu kadar milletin dikkatini çekeceğini. İstanbul'dan, şuradan buradan, bizim burası ayak altı olduğuna diyelim. Çok gelen giden var. Hemen gelen bir kere resimlerini çekiyor. Benim öyle telefonum falan modern değil. Arkadaşlarına bildiriyorlar, hususi gelen oluyor. Geçen günde bir arkadaşlar televizyon çekimi yaptılar. Durum bu. Gençlere vasiyet ettim. Onu da söyleyeyim. Oğlana da tembihledim. Bana bir şey olursa bunları dedim musalla taşına götüreceğiniz, gelenler hepsi alacak. Ama geçen gün de söyledim, koronadan ölmek istemiyorum. Koronadan <laughs> öldü mü millet korkuyor, gelmiyor. Kalır tespihler. Ama arkadaşım bir de dedi merak etme beşer onar tane alırlar dedi. Gene dedi alırlar dedi.
Gel.
Bunlardan dursun daha çıkarayım.
Güzel görüntü. İşte geliyoruz burada çay içiyoruz, tespihleri bakıyoruz. Muhabbet ediyoruz. Evet. Geliyorlar, hususi geliyorlar görmeye tespihleri.
Evet, tespihlere bakıp çay içiyoruz işte. Gelenler de aynı şekil tespihleri bakmaya geliyorlar. Bakmaya geliyorlar ve onun vesilesiyle çay da içiyorlar.